I'm sorry to be late.
Geç kaldığım için affedersiniz.
But the food was very good.
Yemek çok güzeldi.
The kebab was very good.
Kebap çok iyiydi. Well, are you considering the point difference between you and direct opponent 3 or 6?
I'm considering that we have some more points than them.
Some?
Some more points than them.
Onların biraz daha puan alarak önüne geçmeyi varsayıyorum.
Too many points we lost in a way that we shouldn't, and too many points they won in a way they shouldn't. So I think we have more points than them.
Açıkçası bunu şöyle belirtiyorum aslında. Bizler çok fazla puan kaybı yaşadık. Kaybetmememiz gereken puanları kaybettik. Onlar da kazanmamaları gereken maçları kazandılar. Dolayısıyla puan olarak kendimizi onların önünde görüyorum. Can you please make an assessment about the game? Your evaluation about the game?
4-0, 3 points. They gave everything. They played very organized. 5-4-1, very compact, the block very compact and low, but always with an intention of hurting in counter-attack. Of course, we dominate, but in the first half, after the two big chances that we missed, the Neziri post and I think was Irfan, quite easy shot. After that moment, we slowed down, and until the end of the first half, we just let the game go. In the second half, we started well. 11 against 11, we scored immediately. A great goal that was then disallowed. And then when I put the young guy on the pitch, the young guy that in the other day Kadıköy was booing, when I put the young guy, the young guy changed the game. In 5 minutes he made 2 assists and he changed the game. So good victory for us. We deserve.
4-0, 3 puan. Açıkçası rakibimiz bugün her şeylerini ortaya koydu. Organizelerdi. 5-4-1 formasyonunda gayet kompaktılar. Birinci bölgede de blokları gayet kompaktı. Bizleri kontrataklarla vurmak istediler. Ama oyunu domine eden taraf bizlerdik. Birinci yarıya bakacak olursak iki tane net şans kaçırdık. Yusuf'un direkten dönen bir şutu var. İrfan'ın da kaçırmış olduğu bir şut var. Bunlar kaçan pozisyonlardı. Sonrasında oyun ritmimiz daha da düştü ve ilk yarı sonuna kadar oyun bu şekilde devam etti. İkinci yarıya iyi başladığımızı düşünüyorum ve başladıktan sonra 11'e 11 iken golümüzü bulduk. Harika bir goldü. Sonrasında iptal edilen goller söz konusu. Sonrasında oyuncu değişikliği yaptım. Genç bir oyuncu koydum sahaya. Daha önce Kadıköy'de ıslıklanan o genç oyuncuyu sahaya attım. Ve yaptığı asistle beraber, katkısıyla beraber bugün galibiyeti de elde etmiş olduk kolektif olarak. 3 puanı hak ettiğimizi düşünüyorum.
Finish.
Finish.
Thank you. Bye. Bye.
Teşekkürler. İyi akşamlar.